Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere sevilen oyuncular olan ve birbirlerine çok yakıştırılan dizi çifti Birce Akalay ve İbrahim Çelikkol hakkında bilgiler vereceğiz. Onların dizilerini Kuş Uçuşu'nun yıldızları olan Birce Akalay ve İbrahim Çelikkol'un gıpta edilesi dostluğunu anlatmaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Birce Akalay ve İbrahim Çelikkol'un 2017 tarihinde çekilmiş olan Siyah Beyaz Aşk isimli dizi setinde başlayan yakın arkadaşlıklarını hepimiz biliyoruz. İki başarılı oyuncu zaman zaman haklarında çıkan aşk dedikodularıyla gündeme gelmektedir. Geçtiğimiz günlerde birlikte tatil yapan çift yeniden sosyal medyanın ilgi odağı olmuştu. Güzel oyuncu Birce Akalay, yakın arkadaşı İbrahim Çelikkol'un çektiği fotoğrafları duygusal bir mesajla paylaştı. Akalay ve Çelikkol sosyal medyadan yaptıkları paylaşımlarla aşk dedikodularını bir kez daha yalanlamış oldu. Aramızda İbrahim Çelikkol ve Birce Akalay ikilisini tanımayan yoktur. 2017-2018 tarihlerinde Siyah Beyaz Aşk dizisinin başrol oyuncuları Akalay ve Çelikkol olmuştu. Döneme damgasını vuran dizide rol arkadaşı olan iki ünlü oyuncunun birlikte oldukça güzel bir frekans tutturmayı başarmıştı. O zamandan beri süregelen dostlukları ise hiç bozulmadı. Magazinin başarılı oyuncuların arasındaki yakın arkadaşlık magazin dünyasında gıpta ile söz edilmeye devam ediyordu. Birbirlerine her zaman destek oldukları bilinen ikili, önemli günlerde özel paylaşımlar yapmayı da ihmal etmiyordu. Birce Akalay, İbrahim Çelikkol'un doğum gününü şu mesajla kutlamıştı. Bir ömür yollarımız ayrılmasın mesajıyla. Son dönemin en popüler oyuncuları listesinde üst sıralarda yer alan Birce Akalay ve İbrahim Çelikkol, 4 yıl sonra yeniden Netflix'in yeni dizisiyle bir araya gelmişti. Yıldız oyuncular Kuş Uçuşu dizisiyle büyük beğeni toplamış ve başarılarını bir kez daha kanıtlamıştı. Tatil sezonunu açan Birce Akalay ve İbrahim Çelikkol geçtiğimiz günlerde arkadaşlarıyla birlikte tatil yaparken görüntülenmişti.
Birlikte keyifli anılarını sosyal medyadan paylaşmayı ihmal etmeyen Akalay ve Çelikkol'un üstü açık arabadan çektikleri fotoğrafları hayranları tarafından beğeni topladı. Başarıları kadar güzelliğiyle de kendine hayran bırakan Akalay, Instagram hesabından yaptığı bir paylaşımla bir kez daha adından söz ettirdi. Akalay'ın yakışıklı oyuncu İbrahim Çelikkol hakkında yazdığı duygusal mesaj takipçileri tarafından yorum ve beğeni yağmuruna tutuldu. Bazı karelerde tek görünsen de iki kişisindir aslında. Birce Akalay paylaşımına Çelikkol'u etiketleyerek şu notu düştü. Bazı kareler tek görünsen de iki kişisindir aslında ve bak deyince de kameraya değil de ona bakarsın. Fotoğrafta görünen ise o kameranın ardındaki kişinin yansımasıdır. Her anımıza şükürler olsun. Daha güzel günlere iyi ki benim can dostum, yol arkadaşımsın diyerek yanıtlamıştır. Daha sonra başka bir mesajda ise ay ile dünya arasında bir yerde diyerek ifade etmiştir. Birce Akalay ve geçen hafta Bodrum'da ünlü bir markanın davetine katılmışlardı. Ve orada da bir araya gelerek hayranlarının dikkatini çekmişlerdi. Ancak bu çiftimiz sevgili ve aşk iddialarını kesin bir dille yalanlıyorlar ve arkadaşlıklarının ön planda olduğunu ifade ediyorlar her zaman. Bu iki güzel çifti ve birbirlerine uyumlu çifti anlatmaya çalıştık. Arkadaşlıklarını ve dostluklarını ifade etmeye çalıştık. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla videoyla tekrar karşınızda olmaya çalışacağım. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.